Kız Ertim. Gördün mü? Nare Barcelona'lardan story paylaşmış. Kızımın babasıyla İspanya keyfi diyor. Kız! Gel karıştır şunu. Dibi tutmasın, fena yaparım.
Alo.
Alo. Kız Menekşe, sen benim niye ziyaretime gelmiyorsun?
Ne geleceğim ya ben seni ziyarete? Zaten zor yırtmışım. Kocamla aramızı o düzeltmişim. Uzak dur benden.
He kocan, Nare'yi senin koruduğunu sanıyor sayemde. Her şeyi anlatmadım Sancar enişteme. Getirdin mi gerdanlığı?
Gerdanlık merdanlık yok.
Bana yamuk yaparsan Halis Efe'nin planını sabah devreye sokacağım demedim mi?
Nare hak ettiğini bulacaksa ben ne yapayım değil mi? Beni tehdit etme abi. Sancar bir kere bana inandı. Artık ne dersen de sana inanmaz.
Niye bana inanmayacak kız? Vallahi öyle bir inandırırım ki aklın şaşar Menekşe.
Yürü lan. Ne yapıyorsun matmazel? Ne o? Sustun. Salavat mı getiriyorsun? Yarın ziyaretime gel. Karşımda getir bakalım o salavat. Yoksa bir telefonuma bakar Sancar Efe'ye. Ben de çıkınca mezarına gelirim.
Etme.
Sen ettin be matmazel. Loki artık hem yaralı hem müptezel. Azrail'ini seç. Canını Loki mi alsın? Sancar Efe mi?
Ben gidem sana haber ederim ana.
Sancar abim neye inandı Eltici? Hı? Dedin ya, Sancar bana inandı diye. Senin masum olduğuna mı inandı? Yoksa masum değil misin?
Peşimde dolanma Elvan abla. Sen zararlı çıkarsın.
Nasıl zararlı çıkacakmışım? De bakayım bana.
Sancar sırf o kadını korudum diye dile benden ne dilersen dedi. Seni bu konaktan göndermesini dileyebilirim mesela.
Kime göndereceğim beni? Sevdasının peşinden kırmızı görmüş boğa gibi İspanyalarda dolaşan Sancar Efe'ye mi? Hı? Hem senin bu kadarına gücün yeter mi zannediyorsun Eltici? He? Nihayetinde Sancar'ın naresini koruduğu için dilek hakkı verilmiş bir kadınsın.
Elvan!
Buyur ana.
Sancar Barcelona'da değil. Bu bir. Bir daha Menekşe'yi o cavırın adıyla ezmeye kalkarsan seni gebertirim bu iki. Yahya, çocuk için başka bir kadın alsa seni boşasa. Biz de seni ezsek. İyi mi Elvan? Bir daha benim konağımdan benim insanımı atmakla tehdit edersen ilk evvela sen gidersin gelin.
Ana ben...
Sus! Şimdi De bakayım bana. Sen o kadını nasıl korudun? Neden korudun?
Ben onu korumak için yapmadım ana. Ben seni korumak için yaptım. Abime bileziğimi verdim. Senin dediğini etmesin de Sancar da sana kızmasın diye.
Sen kendini ne sanıyorsun Menekşe? Sen kim oluyorsun da beni koruyorsun? Ben toprağın altını gireni gıda. Bu konağın efe kadını benim. Elvan da sen de haddinizi bilin.
Bak vallahi beni burada döversen mesafede kız hemen içeri atarlar seni. Psikopat dava içeride.
Yok lan bana ne lüzum var. Abim bir temiz sevmiş seni. Gel gel. Gel lan bir şey diyeceğim. Ben sana kilidi açık diye buranın anahtarını vereceğim.
Nasıl açacağım ki o kilidi?
Dinleyeceksin, öğreneceksin. Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Bu seferin kızına saldıranlar ifadelerini değiştirecekler. Senin bu hadisede suçun olmadığını deyiverecekler. Azmettiren sen değilsin yani.
Ben değil miyim?
Değilsin. Sizin bu it kopuk tayfayla aranızda bir husumet varmış. Sen bir üçkağıtçı olduğundan bu adamlara parasını ödememişsin.
Ödememiş miyim? Ödememişimdir vallahi.
Heh, bunlar da ne yapmışlar? Kendileri Nare'yi darp etmişler. Suçu da sene atmışlar. Sene kumpas kurmuşlar yani.
Bak Adile, niye böyle bir şey yapmışlar?
Çünkü sen Menekşe yüzünden o Nare'ye kötülük edebilirsin.
Bir sebebin var. Bunu kullanmış o adiyle.
Adile. E peki mahkemede de böyle mi konuşacaklar?
He, böyle diyecekler. Buraya gelmeden Hilmi'nin abisinin yanına uğradım. 100.000 TL'ye anlaştık. Onlar da aynen mahkemede böyle diyecekler. Sen de onaylayacaksın. Hakim de seni salıverecek gari.
Vallahi ellerini öpeceğim Yahya abi.
Dur lan! Vıcık vıcık. Virüs bulaştıracaksın. Bak Necdet, bunları senin hayrına etmiyorum. Bunları anamın hayrına ediyorum. Eğer mahkemede anamın adını ağzına alırsan, dışarıda seni öyle bir döverim ki, vallahi bu hapishanenin kapısına gelirsin, yalvarırsın beni tekrar içeri atın diye. Anladın mı? Burada konuştuklarımız aramızda gizli kalacak. Kimse bilmeyecek bu anlaşmayı.
Konuşma mı, anlaşma mı? Vallahi biz bir şey konuşmadık, hatırlamıyorum Yahya.
Lan Necdet, sana bunu diyeceğim hiç aklıma gelmezdi. Aferin lan sana Necdet. Aferin lan sana Necdet. Aferin.
Abi bak anneme kötü davranmayacaksın. Söylediğime pişman etme beni. Abi söz verdim ne olursun lütfen ya. Lütfen ne olur.
Ana! Ana!
Sancar. Annem ne oldu yüzüne, ne oldu?
Sancar.
Ben sana seni evimde istemiyorum demedim mi? Otele değil de Necdet'in yanına mapusa mı gönderem seni?
He. Göndersen beni mapusa. Paramızı çalan hırsızın peşinden yabancı memleketlere gitmeye kalk. Sen yokken konak başsız kalmasın diye gitmedim ben.
Hiçbir halt bildiğin yok. Parayı Sefirin kızı çalmadı.
Nasıl bu kadar emin oluyorsun? Torunumu kaçırdığı yabancı memleketten mektup mu yazdı sana?
Torunun da burada, anası da burada. Hiçbir yere gitmediler.
Ha.
He, sen ondan gitmedin.
Bakın hepinize söylüyorum. Sonradan dedikodu, laga luga falan yapmayın, tamam mı? Sefirin kızıyla bir anlaşma yaptık.
Ne anlaşması?
Ona ev tutacağız. Kızım orada yaşayacak, ben de kızımı hafta sonları alacağım.
Sen kocam oğluya irezil mi edeceksin bizi? Sancar Efe Sefir'in kızını metres mi tuttu dedirteceksin?
Ana senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Önce dövdürttün. Şimdi metres mi yaptın? O benim kızımın anası. Ben ona dokunmam. Ama onun için dünyayı yakarım. Ana, seni de yakmadan Allah'ını seviyorsan çık git evimden. Döndüğümde seni evimde görmek istemiyorum.
Girin. Aa, Nare? Sen Barcelona'da değil miydin?
Yok Müge abla, hiç gitmedim.
Nasıl?
Hani Sancar'la Gediz hapisten çıkıp eve gelince yarım kalan bir konuşmamız vardı ya. Onu tamamlayalım, her şeyi anlayacaksın.
Narecim, şimdi biraz karışıyor. Sen mi bana terapi yapıyorsun, ben mi sana terapi yapıyorum? Anlayamıyorum şu anda.
Anlayacaksın Müge abla, anlayacaksın. Bana bu kötülüğü yapan kimdi biliyor musun?
Ben o günden beri konuşmamızı hiç unutmadım. Geç lütfen. Seni dinliyorum.
Su içebilir miyim?
Tabii ki.
Müge abla sana yalan söylemeyeceğimi biliyorsun değil mi?
Nare'cim bugüne kadar kimlerle görüştün bilmiyorum. Ama tabii ki korkunu da anlıyorum. Çünkü tecavüz mağdurlarının en büyük korkusudur inanılmamak.
Evet. Kimse sana inanmak istemez.
Ben inanıyorum. Hep de inanacağım. Anlat.
18. yaş doğum günümdü. Hindistan'daydık. Babam Sancar'ın aldığı alyansı atınca ben de ağlayarak odama kaçtım.
Partidekilerden biri mi?
Çok küçüktüm Müge abla. Çok saftım. Belki daha önceden belirtileri vardı ama ben anlayamamıştım tabii. Gerçi kendisi o kadar iyi bir oyuncu ki o istemediği sürece kimse onun niyetini anlayamaz.
Tanıdığım biri.
Evet.
Zaten genelde öyle olur.
Hiç beklemediğim biri. İnsan çok şaşırıyor biliyor musun? Aklına bile gelmiyor. Yıllarca birlikte yaşamışız.
Yok. Yok, bana böyle bir şey söyleme.
Hep yanımdaymış.
Nare, ben böyle bir şey dinlemek zorunda değilim.
Kapıyı kilitlediğinde anladım niyetini. Hemen çığlığı bastım ama tabii kimse duymadı benim sesimi gürültüden. Benim doğum günü sesimin gürültüsünden.
Ondan sonra ben kendimi suçladım biliyor musun? Onun için bile sonra kendimi suçladım biliyor musun? Belki ben doğum günü partisi istemeseydim babam benim çığlıklarımı duyacaktı. Ben parti istemeseydim o bana dokunamayacaktı.
Nare lütfen, Nare lütfen.
Ben parti istemeseydim Akın bana tecavüz edemeyecekti.
Kes sesini! Kes! Kes! Neden yalan söylüyorsun?
Hani bana inanacaktın Müge abla?
Sana inanmıyorum. Sana inanmıyorum. Ben sana inanmıyorum.
Sana inanmıyorum. Hiçbir kanıtın yok. Kanıt görmeden inanmam.
Tamam. Sana kanıt bulmaya çalışacağım.
Nare ne kanıtı ya? Bunun kanıtı mı olur?
Benimkinin kanıtı olabilir. Dediğim gibi deneyeceğim işte. Ama Akın'ın bana saplantılı olduğunun kanıtı var. Çünkü Akın şu anda Barcelona'da. Onu senden uzaklaştırmak için peşime düşürdüm. Telefonumu oraya göndermem yetti koşa koşa Barcelona'ya gitmesi için.
Yalan söylüyorsun. Çünkü Akın Barcelona'da değil.
Tamam. Ara kendin sor diyeceğim ama... seninle işi bittiği için telefonlarını açmıyordur artık, değil mi?
Hiç de bile öyle bir şey yok hiç. Hiç öyle bir şey yok.
Tamam o zaman. Aradığında telefonlarını açarsa sorarsın ona nerede olduğunu. Bu benim yeni numaram. Akın'a burada olduğumu söyleyemezsin. Yoksa Gediz'e ilişkinizi anlatırım. Akın'ın çaldığı ve suçu üzerime attığı paranın yerini ona senin söylediğini de anlatırım. Bu kadar acımasız olduğum için çok özür dilerim Müge abla. Bana inanmamak için her şeyi yapacağını biliyorum. Ama Akın sandığın gibi biri değil. Akın çok kötü biri. Bunu anladığında dağılacağını da biliyorum. Ama ben senin yanında olacağım. Ben dağıldığımda kimse benim yanımda olmadı. Ama ben seni yalnız bırakmayacağım. Söz veriyorum.
Müge? Tamam tamam. Tamam.
Hadi baba ya, hadi. Bir kere de işe yara, aç şu telefonu. Nare ben. Konuşmamız lazım. Beni bu numaradan ara.
İyi misin? Niye ağlıyordun anlatacak mısın şimdi?
Bir hastam vardı da onun hikayesi beni çok etkiledi.
He be kızım ya. Her hastanla böyle oluyorsan ooo.
Yo, normalde böyle olmam aslında. Yani burada başlar burada biter ama işte bu hastanın hikayesi biraz...
Hı.
Neyse, hasta gizliliği. Sen niye geldin? Sana da mı terapi lazım?
Ben mi? Yok artık daha neler. Seninle bir yere gideceğiz. O yüzden geldim.
Nereye gideceğiz?
Sana araba almaya.
Ne?
Gediz'den bu yüzden para almadım mı? Şimdi gideceğiz, sana şahane bir araba alacağız. Haydi gidip şu parayı gömelim ha.